Seden elektrikli bir araba için araştırma yapıyormuş. Arabanın şarj süresine bağlı olarak kaç kilometre yol alabileceğini, yani menzilini gösteren aşağıdaki grafiği buluyor imiş. İlk soruda aşağıdaki tabloyu tamamlamamızı istiyorlar. Yeterli ilhamı aldığınızı düşünüyorsanız hemen videoyu durdurun ve soruyu cevaplayın. Grafiğe bakalım. Burada birkaç nokta var ve bu noktaların bir doğruya ait olduklarını düşünüyorum. Evet, araba on beş dakika şarj olduğunda menzil yüz seksen kilometreymiş. Tabloya geçelim. Şarj süresi on beş dakikayken araba yüz seksen kilometre yol alabiliyor. Şarj süresi otuz dakika olduğunda araba üç yüz altmış kilometre gidebiliyor. Buraya da üç yüz altmış yazalım. Şarj süresi kırk beş olduğunda menzil beş yüz kırk kilometreye çıkıyor. Harika. Ama tabloda iki nokta daha var. T eşittir on ve T eşittir bir olduğunda menzilin ne kadar olduğunu bulmamız lazım. Bu değerleri grafik üzerinden belirlemek pek de kolay değil. İşte bu noktada az önce de söylediğim gibi bu noktaların bir doğru üzerinde yer aldığı bilgisini kullanmamız son derece faydalı olacak. Bu şekilde bu iki değişken arasındaki ilişkiyi de anlayabileceğiz. Bir bakalım, on beşten yüz seksene varmak için on iki ile çarpmamız gerekiyor, öyle değil mi? otuzdan üç yüz altmışa da benzer şekilde kırk beş çarpı on iki de beş yüz kırk ediyor. Her defasında on iki ile çarptığımız için K'nın on iki T'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda T bir olduğunda K'da on iki olur ve T on olduğunda ise yüz yirmi. Harika. Peki sorunun ikinci kısmında Seden'in belirli bir menzil değeri elde etmek için şarj süresinin ne olması gerektiğini bulmasını sağlayan bir denklem yazmamızı istiyorlar. İlişkinin ne olduğunu bulduk. Evet, K'nın değerinin on iki çarpı T'ye eşit olduğunu biliyoruz. K eşittir on iki çarpı T. Tabloda bulduğumuz ilişki buydu. Ancak bizden belirli bir menzil değeri elde etmek için şarj süresinin ne olması gerektiğini bulmamızı sağlayan bir denklem istediklerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Başka bir deyişle bizim T eşittir diye başlayan bir denklem yazmamız gerekiyor. Bu denklemin iki tarafını on ikiye bölersek de T'yi sağ tarafta tek başına bırakabiliriz, öyle değil mi? Ve T eşittir K bölü on ikiyi elde ederiz. Bu denklemde K'ya herhangi bir değer vererek T'nin neye eşit olacağını bulabiliriz. Bu şekilde arabanın pilinin de sonsuz büyük olduğunu varsaymış oluyoruz ki bu aslında mümkün olmayan bir durumdur ama soruyu o şekilde kurguladıkları için idare edeceğiz. İşte Seden'in kullanabileceği denklemi de yazdık.